Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Levlâke levlâk lemâ halaktul eflâk. Olmasaydın Habibim ne melekleri ne felekleri yaratırdım. Bununla alakalı birçok hoca efendi de bu da diyor zayıf bilmem ne. Böyle bir şey yok. Kutsi hadis yok, hadis yok. Arkadaş bu levlâke levlâk lemâ halaktul eflâk. İmam-ı Neklevi 120 tane eseri olan alim Allah dostu. Bakın arkadaşlar İmam-ı Neklevi ne diyor biliyor musunuz? Bu lafızda zayıf ama manada sahih diyor. Manada sahih. Hazreti Adem nasıl kurtuldu tövbesinden? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine ya. Allah Celle Celaluhu dedi ki onun hatırına seni affediyorum. Hazreti Adem diyor ki cennetteki, bak Hazreti Adem diyor ki cennetteki her ağacın dalında yaprağında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yazıyor. Hadi bakalım. Cennetteki her direkte Muhammed yazıyor diyor ya. Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlar nasıl yapacağız? Hadi bakalım. Ama çıkıyor hoca efendi sakalda 2 kilo Halep müftüsü sarık kocaman. Diyor ki böyle bir şey yok. Allah Allah. Hakimin müstedrekinde geçer arkadaşlar bunlar. Yani önemli mesele. Levlâke levlâk lemâ halaktu leflâk. Bugün adamlar ne diyor? Başkaları için olmasaydın olmazdı. Yok öyle bir şey. Kimse kusura bakmasın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için geçerli o. Allah Celle Celaluhu yerleri, gökleri, cenneti, cehennemi sadece Habibi için yarattı. İlk yaratılan şey Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurudur. İlk yaratılan şey. Allah Celle Celaluhu diyor ki ben gizli bir hazineydim. Bilinmeyi murad ettim. Bak. Bilinmeyi murad ettim. Bilinmeyi sevdim diyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o mübarek nurunu yaratıyor. Arkadaşlar yani bunları bileceğiz, anlatacağız. Bunları biliyoruz sadece kafada kalıyor. Anlatmadığınız için insanlar peygamberi tanımıyor. Rahmet peygamberi tanımıyor. Bugün haşa ve kella Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olmadı iftiralar atılıyor ya. Bunu yapan da sözde Müslüman. Neresi Müslüman? Ben size soruyorum arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a edilen hakaretin haddi hesabı yok. Ama biz burada Müslümanız diye geçinirken insanın ağrına gider arkadaş. İnsanın zoruna gider bu ya. Sen efendim diyorsun, peygamberim diyorsun. Adam orada kalkmış tövbe haşa ve kella inkar ediyor. İnkar. Yazık vallahi yazık ya. Arkadaşlar dert bu olacak. Bu. Benim peygamberim. Benim Rabbimin en sevdiği, sevgilisi, sevdiğim dediği zat benim de en sevdiğim olması lazım ki cennete gireyim. Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah seni dedi her şeyden çok seviyorum ama dedi şu canımdan öteye geçemiyorsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ya Ömer senin imanın kamil iman değil. Allah Allah. Hazreti Ömer o anda bir titreme geldi. Dedi ki ya Resulallah şimdi dedi seni her şeyden çok seviyorum. Dedi ki ya Ömer tamam. Gördün mü arkadaş?
Sen çocuğun var, karın var, arabam var, işim var, evim var, daha sıra var diyor. Evet. Daha sıra var diyor ya. İlk önce evim, işim, aşım diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu kapıdan girse ne yapacağız arkadaş? Hangimiz yüzüne bakabileceğiz? Günahlar almış başını gidiyor. Dünyaya dalmışız gidiyoruz. Arkadaşlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzemekten başka, ona tabi olmaktan başka çaremiz yok. O sakal bırakılacak, o takke takılacak. Şekilci değiliz. Estaizu billah, bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yağfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. De ki ey Habibim, eğer onlar Allah'ını sevdiğini söylüyorlarsa, burada Allah'ını sevmeyen var mı? Kaç kişi seviyor? El kaldır, el el. Allah'ını seven el kaldırsın. Elhamdülillah. Tamam, anlaştık. Onlar Allah'ı sevdiklerini söylüyorlarsa, hadi bakalım. Ayetin devamı. Sana tabi olsunlar. Hadi bakalım. Ne olacak şimdi? He? Namaz var mı arkadaş? Namaz. 5 kişi kılıyormuş, Allah razı olsun. 5 kişi elhamdülillah dedi. Tamam arkadaş. Tamam. Namaz var mı? Kur'an var mı? Zikir var mı? Sohbet var mı? İlim var mı? Dert var mı? Dert. Bugün millet cehenneme koşuyor. Dert var mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tek bir derdi vardı. Herkes cennete gitsin. Bizim derdimiz ne? Vur gitsin arkadaş, yıkılsın, bana ne ya? Kandil var çağırdım gelmedi, Allah belasını ver. Tövbe estağfurullah. Bir de roket at bari, tam olsun kardeşim yani. Direkt gönder. Bizim millet cehenneme göndermeye meraklı. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kişiyi bile kurtarmak için çırpınıyordu, çırpınıyordu be. Arkadaşlar, Çin'de sahabi kabrinin ne işi var? Ne işi var Çin'de? Senelerce yolculuk yapıyorlar ya. Niye? Belki bir kişi iman eder. Belki bir kişi derde bak. Arkadaşlar bu çok önemli mesele. Evet. Ne dedik? Yaratılan şey Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurudur. Ad kavmi vardı. Ad kavmi. Onlar o kadar irilerdi ki onların lakabı neydi biliyor musunuz? Minare boylu adamlar. Yerdeki ağaçları papatya toplar gibi topluyorlardı. Öyle güçlülerdi Ad kavmi. Peygamberler dedi ki iman edin. Allah var. Cennet var. Cehennem var. Ad kavmi iman etmedi. İnkar etti. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Allah Celle Celaluhu bir fırtına gönderdi. 7 gün 8 gece. O fırtına o minare boylu adamları havaya kaldırıp yere çakıyordu. Ve kitaplarda şöyle geçer. Onlar beline kadar toprağa saplanıyordu. Kafa üstü. Ama ölmüyorlardı. Allah Celle Celaluhu onları kaldırıyordu havaya. Tekrardan yerin dibine sokuyordu. Ad kavmi helak oldu. Peşine Semud kavmi geldi. Onlar da güçlüydü. O kadar güçlülerdi ki elleriyle dağları oyup kendilerine ev yapıyorlardı. Elleriyle dağları oyuyorlardı. Dağları. Peygamber dedi ki iman edin. Ölüm var, ahiret var, Allah var. Onlar dedi ki İnanmıyoruz. Bak dedi, Ad kavmi helak oldu. Ad kavmi yok oldu. İman etmedi. Dediler ki onlar kafasızdı. Onlar dedi evlerini düzlüklere yaptılar. Onlar ovalara yaptılar evlerini. Biz de evlerimizi mağaralara yapıyoruz. Burada bize bir şey olmaz. Semud kavmi. Allah Celle Celaluhu bir melek yolladı. Bir melek.
O melek bir çığlık attı bak. Bir çığlık Semud kavmine ne kadar varsa olduğu yere düştü, olduğu yerde öldü. Hadi bakalım. Arkadaşlar bizden önceki ümmetlerin günahkarları helak oluyordu. Helak. Allah Celle Celaluhu helak ediyordu. Günaha mı düştüler? Toptan helak. Toptan helak. Ama bu ümmet eski ümmetlerin yaptığı bütün günahları işliyor. Eksiksiz de fazla. Bu ümmet sadece İstanbul'da ya. Bakın adımdan eminsen, ne kadar eminsen bundan eminim. Şu anda Taksim'de, Nişantaşı'nda, Bebek'te, Ortaköy'de meyhaneler, birhaneler full çakılı. Adımı basarım buraya. Bütün günahlar işleniyor çatır çatır. Peki Allah Celle Celaluhu niye helak etmiyor? Ben size soruyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua etti. Ya Rabbi benim ümmetimi toptan helak etme. Yoksa şimdiye kadar var ya dünya dümdüz olurdu. Yalan mı arkadaşlar? Bugün 6 milyar insan Allah'a küfrediyor be. 6 milyar. Allah'ın oğlu var diyor. Allah'ın kızı var diyor ya. Arkadaşlar yalan mı söylüyorum? Hristiyanlar ne diyor? Hazreti İsa Allah'ın oğlu diyor. Melekler Allah'ın kızları diyor. Yahudiler ne diyor? He? Üzeyir Allah'ın oğlu diyorlar. Budistleri zaten hiç saymıyorum. Kediye, köpeğe ne varsa tapıyorlar. Onlar zaten ilahi cehenneme zümera. Geriye kalıyor 2 milyar Müslüman. Onlar ne iş yapıyor? Uyuyor. Uyuyor. Müslümanlar uyuyor. Namaz yok, abdest yok, dert yok, tasa yok. Hiç sıkıntı yok. Ne gerek var kardeşim ya? Ne gerek var? Öyle bir gerek var ki aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatinden mahrum kalmak kadar daha büyük bir bela yoktur. O kadar büyük konuşuyorum bak. Ya alemlerin efendisi ya. Ya o kadar çok bizi seviyor ki. Bak bize olan sevgisi var ya. Şöyle örnek vereyim. Allah aklıma getirdi. Sonunda söyleyecektim ama başında söyleyeyim. Hazreti Ayşe dedi ki, bak iyi dinleyin burayı arkadaşlar, iyi dinleyin. Hazreti Ayşe dedi ki ya Resulallah bana bir dua et. Bak iyi dinle. Bir dua et dedi bana. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elini açtı. Ya Rabbi dedi, Ayşe kulunun günahlarını affet. Hazreti Ayşe sevinçten evin içinde zıplamaya başladı. Bak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ya Ayşe ne oluyor? Dedi ki ya Resulallah ne olsun, bana dedi dua ettin. Efendimizin cevabına bak Müslüman. Dedi ki ben o duayı günde 5 kere ümmetim için yapıyorum. Ya kıymet bilene ya. Kıymet bilen arkadaşlar. Unutmayın helak olan kavimleri. Neden helak oldu? Evet arkadaşlar.